O bize gelmeden bizim ona gitmemiz lazım. Aksi takdirde bu adam her karşımıza çıktığında bir sevdiğimizi kaybedeceğiz.
Ben kendime çay koymuştum. Sana da doldurayım, beraber çay içelim.
Hudutsuz Sevda sezon finaline adım adım giderken her bölümüyle izleyiciyi daha da etkisi altına alıyor. İzleyen izleyicinin bu nasıl bölüm dediği evreye girdik ve sezon finaline çok güzel ve çok hızlı bir şekilde giriş yapıyoruz. Bu arada az sonra size hem çok çok iyi hem de biraz kötü bir haberim olacak. Yani iki yeni haberle sizlerleyim. İki aydır Süleyman kardeşiniz bu kanalda sizleri uyarıyordu. Sezon finaline kadar hep ateşli bölümler izleyeceğiz ve o ateş hiç sönmeyecek diyordum. O lafı dediğimden beridir kötü bir bölüm izledik diyen varsa yorumlarda belirtebilir ama geçmiş bölümler gibi bu bölümün de kötü olacağını sanmıyorum. Hele Russo'nun Karadeniz'e girişi çok çok iddialı oldu. Dizinin gelmiş geçmiş en kaliteli düşmanı olabilir. Detaylara az sonra geleceğim. Hızlıca videoya başlamak istiyorum. Bu arada videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Destekleriniz çok çok önemli. Elinizden geleni yaparsanız sevinirim. Dostlar, uzun zamandır beklediğim haber sonunda geldi. Dizinin bu sezon final değil de sezon finali yapacağı bilgisi geldi. Şükür bu haber bize çok iyi geldi. Dizinin yeni sezonda apayrı bir konseptle ekranda olacağı bilgisi de paylaşıldı. Yani dizinin senaryosu değişiyor. İki sezondur gördüğünüz Hudutsuz'dan ayrı bir yöne gidecek ve bence artık aşk maşk o kadar olmayacak. Bu habere sevindik ama diğer haber maalesef kötü. Çünkü dizi altmış üçüncü bölümde sezonu bitirecek. Anlayacağınız izleyeceğimiz üç bölüm kaldı. Bu durum maalesef biraz kötü oldu. Reklam gelirleri aşırı düştüğü için diziler mecburen erken bitiriyorlar. Artık bu reklam gelirlerine de bir çare bulsalar, böyle erken bitmeler olmasa. Peki siz dizinin üçüncü sezonunun olmasına sevindiniz mi? Yorumlarınızı aşağıya mutlaka bekliyorum. Evet, en önemli konudan başlayalım. Ardından Halo'nun operasyon mevzusunu ve Fikret Leto'nun olaylara dahil olmasıyla operasyon ilişkilerine ve aile ilişkilerine nasıl yansıyacağına geleceğim. Söz biraz karışık oldu ama anlamışsınızdır. İlk mesele, Russo kaç kayıp verecek? Dostlar, Russo'nun adının geçtiği bölüm ne demiştim? Her videomu izleyenler bilirler. Bu Russo sistem adına Halo tarafına çok kayıp verdirecek demiştim. Şimdi tam olarak kaç olur valla ben de bilmiyorum ama muhtemelen üç dört ayrılık kesin verdirecek. İlk olarak İskender ve Kemal tarafından başladı. Farkındaysanız İskender'le Kemal'i de öldürmüyor. İkisinin de yeğenini hedefe koyuyor. Tam da Süleyman'ın dediği gibi Ferhat'ı dememiştim, yalan yok ama Celal'in hedefe gireceğini ve öleceğini daha Russo gelmeden söylemiştim. Bu arada söylediğim laflar sizi irite etmesin. Söylememdeki amaç hatırlatmadır. Konuştuğumuz olayı daha iyi kavramanız adına çok ufak tekrar geçiyorum. Yoksa her çıkan analizimi saysam o bir sekiz dakikada onu konuşuruz.
Her neyse, Russo gördüğünüz gibi ilk olarak yiyenlerden başladı. Peki neden? Dostlar, Russo'nun ilk olarak yiyenlerden başlaması demek sistemin Kemal ile İskender'e gözdağı vermek istemesinden dolayıdır. Kendilerince önce Ferhat'a sıktıracaklar, ardından Kemal'in yeğeni Celal'i alıp Kemal'e mesaj yollayacaklar falan derken İskender'le Kemal'e gözdağı verecekler. İskender de Kemal de öyle hain adamlar değiller. Kemal dik kafalı olsa da hain değil. İskender'in de çok zeki bir adam olduğunu bilirsiniz. Halo'dan başkasının onu bu Karadeniz'de korumayacağını biliyor. Daha doğrusu Halo ile düşman olmanın zeki bir plan olmadığını biliyor. Daha öncesinde ölen Davut gibi o da çok kurnazdı. İskender de Davut gibi ölene kadar Halo'nun yanında olmak ister. Velhasıl sistem Kemal ile İskender'i tekrardan yanına çekmek istiyor olabilir. Ama çok da taviz vermezler. Ama bu ikisi de hiçbir türlü sisteme tekrardan çalışmazlar. Bu dediğim analize kanıt olarak da bu bölüm Russo'nun İskender'i değil de Ferhat'ı sıkmasını düşünebilirsiniz. Dediğimin kanıtı odur. Russo Celal'i kaldırdı ve mekanına getirdi. Celal bu işin sonunda illa ölecek demiştim. Çünkü hedef zaten belliydi. Normalde Celal bu bölüm ölmez derdim. Çünkü sezon finaline daha vardı. Ama sezon finali erkene çekildiği için artık Celal'in bu bölüm öleceğini düşünüyorum. Bir de Celal çok dik kafalı, illa Russo'ya ters bir şeyler söyleyip sonunu getirmiştir diye düşünüyorum. Maalesef yeğenine yazık oldu. Babası da bir ara öldürülür ama ben şahsen Kemal'in öleceğini sanmıyorum. Yani Kemal'in kardeşi de yeğeni de Cici olacak. Hatta iş Esma'ya da sıçrayabilir. Nedense uzun zamandır Esma da gidici diyorum. Senaristi az çok tanıyorsam Esma mevzusu bu sezon kapanacak demedi demeyin ama Kemal'in devam edeceğini düşünüyorum. Bu arada Esma ölmezse ve Fikret'le evlenirse Fikret'le Kemal atışmaları da çok iyi olacak. Bu senaristin bu tarz yazdığı damat kayınbaba ilişkileri çok tutuyor. Eğer olursa Süleyman demişti dersiniz. Valla Kemal Karlık ve ailesine dair tüm analizleri paylaştım. E ben daha ne yapayım? Geldi mi yine replik? Bu arada Kemal'in soyadını öğrendim. Kemal Varlık, pardon Kemal Karlık. Yağmurluk da yakışırdı da neyse. Öyle soğuk bir espri oldu ki Karlık soyadına yakıştı he. <laughs> Bu arada Fikret'in elinde şu an iki kadın var. Biri eşi Damla, diğeri de boşanıp evlenmek istediği Esma. Fikret hangisiyle olacak derseniz de Damla ile olacağını düşünüyorum. Esma bu bölüm Damla elime düşmesin tarzında bir iki bir şey söyledi. Eğer gerçekten Damla'yı Esma bitirmezse düşmanın ya da aileden birinin Damla'yı bitirme gibi bir durumu yok. E Damla'nın boşanacağı da yok. O bakıma da Esma Damla'yı öldürürse işin rengi değişir. Ama onun dışında Esma ile Fikret aşkının olacağını pek sanmıyorum. Bakalım senarist bu hudutsuz sevdayı sürdürecek mi?
Geldik en en önemli konulardan birine. Bugüne kadar hep Fikret'in ekibe dahil olma olayını konuştuk. Şimdi de Halo'nun neden onu dahil ettiğini konuşalım. Dostlar tamamen izleyici için. Yani siz bu taraftan bakınca bir farklılık görün diye. Yoksa Fikret'in ekibe dahil olması Halo'nun operasyonuna hiçbir katkı sağlamıyor. Zaten Halo ile Oğuz ikisi tek başlarına büyük bir ordu. O bakıma da senarist size yeni bir senaryo sunmak adına böyle bir yola girdi. Bence iyi de oldu. Bu yönden laf yapmayacağım ama sadece o da değil, senarist üçüncü sezona da hazırlık yapıyor. Belli ki video başında söylediğim o yeni konsepte Fikret'in operasyona dahil olması da var. Yani operasyona dahil olması da o yeni senaryoya hizmet edecektir. Ama sadece bu sezona bakınca Fikret'in Karadeniz operasyonuna dahil olması sadece göstermelikti diyebiliriz. Geldik Didem'e. Didem mevzusu daha ne kadar uzayabilir? Durup düşünüyorum da senaristin elinde pek bir koz kalmadı. Çünkü Didem yapabileceği her şeyi yaptı. Uyku ilacı da onun son hamlesiydi. Zaten tekrardan Halo ile yatamayacağını da hamile kalmayacağını da geçen videoda söylemiştim. Bence kapandı kapanacak, sezon finaline de üç bölüm kaldı. Didem bana sorarsanız bir iki bölüme gideceğim. Belki de senarist sezon finalinde Didem mevzusunu kapatıp sezonu bitirebilir. Amaç da ikinci sezonun Didem üzerinden ilerlemesini göstermek olabilir. Çünkü gerçekten ikinci sezon Didem Hanım'ın üzerinden ilerledi. Kadını alkışlamak lazım. Hele saçmalığa bak ya. Ağlanacak halimize gülüyoruz ha. Evet, geldik reytinglere. Geçen videoda paylaşamamıştım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Dizinin totalde bu bantta gittiği sürece devam edeceğini söylemiştim. Aynen de öyle oldu. Üçüncü sezon onayı geldi. Ama gerçekten bir ara korktum ha. Senarist dizinin izlenmesine rağmen diziyi finale götürecek diye maalesef içimde bir şüphe vardı. Ama artık o şüphe de bitti. Kötü olan şey erken veda edeceğimizdir. beş aylık yaz tatili de bence bayağı uzun bir süre. Artık bu süre zarfında da yeni videolarla burada olmaya çalışacağım. Reytingler hakkında daha fazla konuşacak bir şey yok. Evet, sezon sonuna son üç bölüm. Bu süre zarfında bayağı kaliteli bölümler gelecek. Bayağı kaliteli videolar gelecek. Senarist kapatması gereken defterleri kapatacak. Sonlandırması gereken konuları sonlandıracak. Didem gibi mesela, Russo'nun ölümü gibi, İskender'le Kemal'in Halo'ya çalışması gibi gibi çok şey olacak. üç bölüm deyip geçmeyin. Bu üç bölümü ekrandan izleyin, izletirin. Çünkü son bölümlerin reytingleri gerçekten çok çok önemli. Eğer siz izlerseniz dizi büyük sonuçlarla sezonu kapatırsa yeni sezonda çok iyi bir kadro ile gelirler. Bu dediğimi unutmayın. Videodan çıkmadan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın. Süleyman kardeşinize destek olun. Şimdilik ben kaçar. Fragmandan sonra yeni video ile burada olacağım. Hadi eyvallah.